Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma ve, kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ve Açelya ile Ada ile birlikte burada gördüğünüz mister Brookhaven'ın eski evinin arkadaşlar propslarla süsleyeceğiz. Hoş geldin Ada, hoş geldin Açelya.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Bu videoya like atıp abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Neyse o zaman hadi gelin başlayalım hemen.
Başlıyorum.
Arkadaşlar bu arada kanat, e, kanatlarımız nasıl?
Arkadaşlar. Hoş.
Hangimiz daha güzel olmuş yorumlarda bildirin.
Evet, başlıyoruz.
Evet arkadaşlar hangimiz daha güzel olmuşuz onu yorumlarda bildirmeyi sakın unutmayın. Bu arada görüyorum.
Yani ben hepinizden çirkin ben oldum.
Pişt pişt, görüyorum ben seni. Bak şu gözlere bir bak. Görüyorum ben seni. Abone olmayanlar var. E hani? Abone olmuyorsunuz. E bakıyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Ne oluyor size böyle? Abone ol bakayım. Abone ol bakayım.
Alo.
Aferin.
Alo, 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 alo.
<laughs> O zaman arkadaşlar durun ben başlayalım. Kız bunu kim koydu?
Aa, ben de koydum.
Aynı şeyi koymuşsunuz. Neyse ben yatak benden, yataklar benden. Bence burası bizim yatağımız olmasın. Buraya bir tane o puftan koy aynen. Orası bizim o oturma alanımız olsun. Ya kızlar şunu alın buradan. Şu şunu alın buradan.
Boy aynasını mı?
Evet, oraya ben yatak koyacağım. Yatağımız nerede olsun? Şöyle. Şimdi.
Boy aynasını nereye koyayım o zaman?
Bu aynısını da şuraya aynen oraya koy.
Buraya.
Bunu arkadaşlar tabii ki de en sevdiğimiz renk. En sevdiğim renk.
Sildim.
Böyle bir renk olsun, güzelmiş. Videoyu kısacık biliyorum ama biz sizin için o kadar çok emek veriyoruz ve siz bize abone olup like atarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman videoyu hemen geçelim. Bay bay. Allah bismillah. Ya bu ne? Yattım mı ben? Ha tamam. Arkadaşlar yanlışlıkla yatmışım. Neyse, neyse. Ya koyamadım. Ya kanka koyamadım. Tövbe tövbe estağfurullah. Ne oluyor be bana?
Bir tane puf koydum. Nasıl olmuş?
Güzel. Tamam. Nasıl? Oldu mu ya? Üç kişilik ancak böyle yapabildim arkadaşlar.
Evet, güzel olmuş.
Bence güzel oldu.
Bence de.
Oo, ay arkadaşlar üçümüzün renkleri.
Baksana bir şeyin üzerine.
Çok güzel olmuş.
Evet, ben tabii ki de yemek koyacağım ve yemekte... O kıza bu ne? Buraya kim not yazıp da koydu acaba?
Nereye?
Bakın şurada dolabın arasında var.
Ben yapmadım.
Zaten koyulmuyordu arkadaşlar. Eski gizemlerden biliyorsunuzdur bence. Eski gizemlerden burada bir tane not var. Ortaya bir tane halı koyalım. O, ortaya bir tane halı.
Halı nerede acaba?
Gerek yok senin koymana da.
Tamam.
Ama yani kanka.
Evi süslesem mi acaba?
Süsle. <laughs> Süsle. Arkadaşlar en sevdiğim en sevdiğim şeylerden koyacağım şimdi. İyi izleyin beni. En sevdiğim şeylerden koyacağım. Ve çok güzel olacak. Emin olun. Koyayım mı? Hop.
Kanka bu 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 kanka bu bu tipini lütfen. Kanka bir dakika, ben e, şey, her şeyi sildim çünkü error verdi, hemen yeniden yapıyorum.
Tamam. Arkadaşlar bakın. Ay durun. Ay ay. Arkadaş arkadaşlar bakın. En sevdiğim şeyleri koydum. Ada bak.
İşte Prenses Selena.
Ada bak.
Kim? Ay kanka niye mor koyuyorsun her şeyi? Biraz da yeşil falan koy.
Peki o zaman arkadaşlar bunu siz istediniz. Bunu siz istediniz.
Error verdi. Bu neden buraya koyuldu?
Heh.
Nasıl olmuş ben koyduklarım?
Çok güzel oldu.
Elbise koydum. Boy aynası, makyaj masası.
Çok güzel. Aa.
O neden orada? Hmm.
Ne neden orada? Neyse. Birimiz ay.
Ay bu ne?
Birimiz yeşiliz arkadaşlar. O yüzden birimize yeşil. Yeşil. Birimiz mavi.
Bu ne?
Dur bakayım.
Hayır.
Arkadaşlar harita işine, eşya sınırı geldi. O yüzden.
Selena.
Arkadaşlar harita eşya sınırı geldi. Ben de o yüzden iki, iki kolaları sildim.
Di.
Ama ben onu takmıyorum. Size takıyorum. Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum? Bir günde on bir video atıyorum beğenin diye, abone olun diye, yorum yazın diye.
Işıkları.
Ben koydum.
Çok güzel olmuş. O masalar da çok güzel olmuş.
Arkadaşlar hepimiz yapıyoruz. Açelya oyunda yeni olduğu için hepimiz yapıyoruz. Açelya bizi birazcık izliyor. O yüzden çünkü arkadaşlar yeni, o yüzden çok fazla bilmiyor bir şeyleri. O yüzden yorumlarda linçlemeyin lütfen.
Evet arkadaşlar.
Ya mor var, mavi var ama şey yok.
Kanka bana... Aa! Aa! Kanka sen boyasana çiçekleri.
Bu ne ya?
Onu yanlışlıkla koydun herhalde kanka.
Evet.
Arkadaşlar ay.
Müzik aleti koyalım mı?
Koy istiyorsan.
Tamam. Mesela
Şu kenara koy ama, tamam mı?
piyano çok büyük ama.
Kanka bunun üstüne baksana ya.
Gitar koyacağım.
Ha, çok güzel olmuş baksana.
Çok güzel.
Çok güzel arkadaşlar.
Şuraya iki koyayım. Bir şey koyalım biraz.
Bayağı bir şey koydu ben koy, var bence. Ama istiyorsanız koyun yani.
Bu siyah şey, ay. Neden böyle oluyor ya?
Bak burası çok güzel oluyor. Oy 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 oy.
Evet arkadaşlar.
Neden böyle oluyor?
Hiç en kötü yerin en güzel, sonunda en güzel yerin oldu.
Ay dışarıya da kanka dışarıya falan tuvalet koyacağım.
Dur bakayım, bunu ben mi koydum ya?
Bu siyah şey ne?
Ay!
Tablo ne?
Heh. Tablo e,
Ben koymuştum evet. Siyah şey ne acaba?
siyah şey o şey ya. E, ev hani dökük yıkık ya, o tavanın.
Öyle mi? Yanlış anlamış.
Limitim bitti.
Limitim mi bitti? Bir şey olmaz.
Bu kadar bence yeter. Çok güzel olmuş ama.
Durun ama benim daha çok limitim var.
Gitarı, gitarayı buradan götüreyim.
Benim limitim bitti bu ya.
Çok alakasız.
Ya. Bir şey olmaz. Ben senin
Buraya yeşil koy, buraya mavi koy. Şuraya.
kankamın bebek konuşması.
Ay kanka buraya şey koymalıyız.
Umayış.
Bu ne?
Kapı.
Burnuna mavi yapalım.
Nasıl oldu?
Ne nasıl oldu?
Mavi yıldıza baksanıza, çok tatlı olmadı mı?
Kanka buraya kapı koyar mısınız?
Ay dur ben koyayım.
Yani biz burada yaşayacağız ya, o yüzden buraya kapı koy.
Arkadaşlar kapısız ev var mı? Yok bence, ben bilmiyorum olduğunu. Arkadaşlar hepimizin rengini aynı anda yapamadığımız için böyle bir renk yaptım.
Ben de hamburger yiyeceğim.
Nasıl? Ya da beyaz yapalım.
Niye abone olmuyorsunuz? Şu anda izliyorsunuz ama e, abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz, video beğenmiyorsunuz. Neden? Neden?
Hayırdır?
Neden? Ay niye bak niye?
Hayırdır?
Niye bak niye? Niye? Niye?
Arkadaşlar niye?
Yine bizi üzüyorsunuz, bizi üzüyorsunuz ama. İzliyorsunuz yani ama beğenmiyorsunuz. Ya niye? Niye? Hoşunuza mı gidiyor? Ama biz burada ne kadar emek veriyoruz bunlara. Ama siz bir kere bile beğenmiyorsunuz.
Mavi yıldızlar nasıl oldu?
Mavi yıldızlar çok güzel oldu da havaya koymuşsun.
Evet, havada bence iyi.
Birazcık karışık olmuş ya.
Kanka havada bence daha güzel. Havada bence daha güzel.
Evet.
Evet ama birazcık karışık oldu. Ama olsun. Başka ne yapalım?
Ya mavi niye koyuyorsunuz? Birini şey yapardı, yeşil yapardı. Birini mor, birini mavi ya.
Rengini değişemedim. Hayır, değişebiliyorum. Evet. Bir dakika bekleyin. Birini yeşil. Fıstık yeşili koyacağım.
E niye abone olmuyorsunuz? Ya niye like atmıyorsunuz? Niye videoları beğeniyorsunuz? Beğenmiyorsunuz? Ama izliyorsunuz, izliyorsunuz.
<laughs> Arkadaşlar bana neden abone olmalısınız biliyor musunuz?
Eşya sınırı diyor. Ne diyor lan bu?
<laughs> Arkadaşlar.
Çok sinirlendim şu an.
<laughs> Tövbe tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar bakın, bir beğeni benim öksürüğümü getirecek. Yani o yüzden beğenilerinizi bekliyorum.
Aa, şey açıl ya, bak buraya bir şey koymuşsun yanlışlıkla.
Evet, onu götürmeye çalışıyorum ama olmuyor.
Al.
Çok üzüldüm şu an.
Al onu.
Arkadaşlar ya kanatlarımı değişsem kanatlarım bitti mi limitiniz?
Bassana bir sürü. Benim neredeyse bitmek üzere de.
Bitti de bir yıldız yerin dibine girdi. Yapamıyorum.
Ben bu ışıkları sileceğim ya. Çok karışık durdu çünkü.
Işıklar. Bu ne?
Aa, tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Bunu kim yaptı?
Bilmiyorum.
E bunu kim yaptı?
Bunu kim yaptı?
Durun. Tavana çıkayım da bakayım kim yapmış.
Evimiz yanıyor şu an.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar evimiz yanıyor.
Kızlar ben bir şey diyeceğim. Evin tavanına bir şey gelmiş.
Ya ne oluyor?
Ne?
Ne oluyor?
Eski hikayelerden biri olmasın sakın.
Aa arkadaşlar eski hikayelerden birini yaşıyoruz.
Ee,
Lan.
Lan. Abi tavana çıkıp tavana çıkabiliyorsan çıksana bir bak.
ya ben korkuyorum.
Ha bismillah.
Kanka bence burada saklambaç oynayalım.
Nasıl saklanacağız?
Belki benim koyduklarım yüzünden olmasın.
Yok be. Ha çok çok arkadaşlar çok iyi hızlı oldu. O yüzden Allah tam üzerime yıldırım çakıyor. Allah'ım yaptım ama ölmüyorum. Baksana buraya bir şey geldi.
Bu ne?
Ben ne onu diyorum.
Ben saklanıyorum.
Yıldırım çakıyor.
Kanka yukarıya gel.
Ben sarışın.
Yukarıya gel.
Ben ışıldıyorum resmen.
Gel yukarıya. Bak buradayım. İçerideyim.
Education neresi?
Gel içerideyim. İçeri gir. Bak şuradan çık tavana. Baksana buraya bir şey geldi. Arkadaşlar siz biliyor musunuz yani bu ne? Biliyorsanız söyler misiniz? Biz bilmiyoruz çünkü bu ne yani. Allah'ım ya Rabbim ya. Ay, sit, ay ben anladım bu ne oldu. Kesin abone olmadınız değil mi? Abone olmadınız değil mi?
Kanka bir tane videomuz var. Yani buna elli bin like gelirse yani Brookhaven'da çizenlere bakarız.
Ha gitti.
Yani çizenleri ölçeriz.
Şey e, bu arada arkadaşlar gitti de Açelya'ya galiba bir dondu Açelya'ya da. Reset atsana. Karakteri sıfırla. O yüzden Açelya'nın...
Ee, hadi videomu bitirelim artık.
Dur ya Açelya.
Evet.
Arkadaşlar Açelya çıktı, yeniden girsin. Durun. Açelya'nın o yüzden bütün malzemeler gittiği için.
Eşyalarım gitti. Siz benim yerimi koyamıyor musunuz?
Ee, ben koyabilirim aslında da. Açelya bence gel. Arkadaşlar Açelya gelince videoyu yeniden başlatacağım. Açelya gelince videoyu dur, durduruyorum. Durdurdum. Evet arkadaşlar o zaman abone olup like attıysanız ve bildirimleri açtıysanız üç, iki, bir.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.